Merhabalar, unutulmaz filmler kuşağında size Kıyamet filmini anlatacağım. Kıyamet filmi, savaş filmlerinden hoşlanıyorsanız sizin için ideal. Baba filmini sevdiyseniz harika. Çünkü Baba filminin yönetmeni Coppola ile Marlon Brando'yu tekrar bir araya getiren bir film. Şimdi savaş filmleri denildiği zaman aklınıza pek çok film gelebilir. Bazı filmleri hatta fanatik ölçüde sevebilirsiniz. Herkesin listesi farklıdır. Tabii bunların içerisine Tom Hanks'in başrolünü oynadığı Er Ryan'ı rahatlıkla ekleyebiliriz. Bir de son olarak Brad Pitt'in Fury diye bir filmi var. Seyretmediyseniz bu da bence son derece başarılı bir film. Ama savaş filmleri denince güçlü bir liste var. Bunun içerisinde General Patton harika, benim bir numaramdır. Full Metal Jacket ve Avcı filmi ve son olarak da Oliver Stone'un Müfreze filmi de bu en güçlü savaş filmleri kategorisinde herkes tarafından kabul edilen filmler. Kıyamet filminin başrolünde Brando, Robert Duvall ve Martin Sheen oynuyor. Filmin öyküsü Vietnam'da geçiyor. Aslında bin sekiz yüz seksen dokuzda Kongo'da geçen bir romandan esinlenmiş bir film. Bu film Cannes Film Festivali'nde en iyi film ödülünü kazanmış durumda ve aynı zamanda sinematografi dalında da bir Oscar'ı var. Bir savaş filmi dedik ama aslında özünde bir savaş karşıtı film, çünkü savaşın şiddeti, anlamsızlığı ve korkusunu anlatıyor. Ve bir yerde de aslında Amerikalıların Vietnam Savaşı'na karşı yöneltilmiş en büyük eleştirilerden bir tanesi. Çünkü ortada saçma sapan bir savaş var, ne oldu belli değil. İnanılmaz bir yıkım var, ölüm var ve bunun yanında da çok güçlü müziklerle desteklenmiş bir sinematografi. Dediğim gibi yani klişe olacak ama sevmemeniz imkansız diyebileceğim bir film. Aslında öyküsü şöyle: bir özel kuvvetler komutanı var, Marlon Brando'nun başrolünü paylaştığı bu filmde. Albay Kurtz. Albay Kurtz şiddet içeren vahşi yöntemlerle Vietcong'a karşı mücadele ediyor, başarılı da oluyor. Fakat şiddet o kadar yüksek dozda ki sonuçta kendisi Amerikan kuvvetlerini terk edip Kamboçya'ya kaçıyor ve kendisine bağlı olan askerlerle, yerlilerle beraber bir kabile oluşturuyor ve bu kabileyle savaşına devam ediyor. Ve çok başarılı oluyor. Bu yüzden Amerikan askerleri arasında yarı tanrı durumuna yükseltiliyor ve bir efsane haline dönüşüyor. Tabii Amerikan yönetimi bundan hiç hoşnut değil. Martin Sheen'e görev veriyorlar. Diyorlar ki git onu bul ve öldür. İşte filmde bu bir nehir yolculuğunda geçiyor. Filmin müzikleri harika. Çok çok başarılı bir sinematografisi var. Yer yer güleceğiniz sahneler de var. Ama filmin dehşetini gerçekten rahatlıkla hissedebilirsiniz. Brando çok şişman olduğu için boydan hiç gösterilmiyor. Genellikle karanlık çekimler söz konusu Brando ile ilgili ve sadece yüzünü gösteriyor. Şimdi sizi filmin fragmanıyla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
This is the end, beautiful friend.
I'd been a soldier since I was nineteen, and I still haven't learned how to wait for it. I wanted a mission for my sins. They gave me one. Nobody'd ever gone on a mission like it before. And when it was over, I'd never want another one.
Your mission is to proceed up the Nung River in a Navy patrol boat. Pick up Colonel Kurtz's path at New Mung Ba. When you find the colonel, infiltrate his team by whatever means available and terminate the colonel's command.
Terminate.
Terminate with extreme prejudice.
My orders say I'm not supposed to know where I'm taking this boat, so I don't. But one look at you and I know it's gonna be hot.
Now we'll pick your boat up and put it down like a baby right where you want it.
This is the first of the ninth Air Cav, son.
We'll come in low out of the rising sun, and about a mile out we'll put on the music. Scares the hell out of the slopes. My boys love it. I love the smell of napalm in the morning. Smells like victory.
Man, this is better than Disneyland.
I'm short and we gotta go up there so you can kill one of our own guys.
You so bad, huh, nigga? You think you bad, huh? They're all dead, stupid.
Who's the commanding officer here?
I kill you. Ain't you?
He was close. He was real close. I couldn't see him, but I could feel him.
These are all his children, man, as far as you can see.
They think you've come to, uh, to take him away, and I hope that isn't true.
Could we, uh, talk to Colonel Kurtz?
Uh, you don't talk to the colonel, uh, well, well, you listen to him.
Are you an assassin? I'm a soldier.
You're an errand boy sent by grocery clerks to collect a bill.